Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TWRP menüsünden nasıl yedek alınır onu göstereceğim. Evet, öncelikle TWRP menümüzü açıyoruz. Sonra backup kısmına giriyoruz. Buradan hepsini seçiyoruz. Sonra aşağıdaki oku kaydırıyoruz. Evet, şu an yedeği alıyor. Evet. Bu yedek her şeyinizi yedekler, yani Android sürümünüzü yedekler, bütün sistem yazılımlarını, oyunlarınızı, her şeyinizi yedekler. Yani istediğiniz zaman buna geri dönüp yedeklerinizi geri alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yedeğimiz bitti. Yedeğimiz 5 dakika sürdü. Yedekler normalde 5 ile 10 dakika arası sürer. Bizimki normal bitti. Evet, buradan şimdi geri dönüyoruz. Burada istediğiniz zaman Restore kısmından yedeğinizi geri yükleyebilirsiniz. Burada ona tıklayıp hepsini seçip yedeğinizi yükleyebilirsiniz. İsterseniz ismini de değiştirebilirsiniz. Mesela ben şimdi ismini ilk yedek yapıyorum. Evet, buradan yükleyebilirsiniz. Evet, videom bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.